Karahisarlı çoban teknolojiye ayak uydurdu. İlkay Tınastepe 175 koyunu takip etmek için drone aldı. Hayvanları drone izleyen Tınastepe'nin iş yükü de azaldı.
Drone'unu kaldırıyor, hayvanların üzerinde gezdiriyor. Böylelikle sürüsünü istediği zaman takip edebiliyor.
Drone şöyle söyleyeyim ilk başta, her çobanda olması gereken bir teknoloji. Drone bizim her işimizi neredeyse görüyor diyebileceğimiz kadar bir önemli bir şey bizde.
Afyonkarahisar'da yaşayan İlkay Tınastepe, annesi ve kardeşiyle birlikte 175 koyuna bakıyor. Günde iki kez otlatmaya çıkardığı hayvanlarını takip edebilmek için 9 ay önce drone satın aldı. O günden sonra işi oldukça kolaylaştı.
İlkay Tınastepe sürüyü takip etmenin yolunu teknolojide buldu. O koyunlarını otlatmaya çıkardığı sırada drone'unu da yanına alıyor ve drone'la hayvanları izleyebiliyor.
Biz burada işlerimize bakarken bütün işlerimizi, yani koyun aklımızda kalmıyor. Koyun nerede diyoruz. Ben drone uçuruyorum, gidiyorum koyunu buluyorum. Drone'la koyunu yönlendiriyorum, çeviriyorum, eve getiriyorum.
Aile drone'a Süper Çoban ismini vermiş.
Bana da diyorlar biz çobanlar arasında otururken, çay içerken, yemek yerken, ya hani bizim koyunda bir çeviriversen bak gidiyor, kalkmayalım. Zaten bu işin şeyi odur. Çoban ne zaman yemeğe oturduysa koyun hareketlenmeye başlar. O yüzden koyun hareketlense gitse bile böyle arkadaşlarımın, dostlarımın, oturduğumuz çoban arkadaşlarımın koyunlarını bile yönlendirip geri oturduğumuz yere getirtebiliyorum.
İlkay Tınastepe diğer çobanlara da drone kullanmalarını tavsiye ediyor.
Asırlık tohumlardan fasulye yetiştiriyor. Afyonkarahisar'da bahçe işiyle uğraşan kadın çiftçi atalarından miras kalan tohumla tarım yapıyor.
Nesilden nesle aktarılan ata tohumları bir asra aşkın süredir ürün veriyor.
Katkı maddesi yok, bir şey yok. Tamamen doğal. Atadan gelen şey. Onlar bir miras gibi yani insana.
Afyonkarahisar'da yaşayan Hanım Tınastepe, annesinden miras kalan fasulye tohumlarını hala kullanıyor.
Siyah fasulyemiz var. Beyaz fasulyemiz var. Eşek fasulyemiz var. Ayşe kadın fasulyemiz var. Bu tohumlar hep geriden gelen, içine yeni alma, seneden seneye biz bırakırız tohumları. Mesela tohum satın almayız biz. Hep kendi ürettiğimizin tohumlarını üretiyoruz şu anda.
Tohumlar nesilden nesile aktarılıyor.
Hanım Tınastepe atadan miras kalan o tohumlara gözü gibi bakıyor. Öyle ki onlardan elde edilen fasulyeleri dikkatli bir şekilde topluyor.
Tohumlardan elde edilen fasulyeler pişirilirken fazla suya ihtiyaç duyulmuyor. Kısa sürede pişerek sofraya konuluyor.
Yiyenler mesela bizim Dağ evine gelenler biliyor, lezzetini de biliyorlar. Mesela çok olumlu şeyler söylüyorlar. Biz fasulye yememişiz şu ana kadar.
Hanım Tınastepe her yıl fasulyelerin bir bölümünü önümüzdeki dönem yetiştirmek için saklıyor. Atalarından miras kalan tohumları bir sonraki nesle aktarmak için çaba sarf ediyor.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Hanım anamızı meşhur ediyoruz. Hanım ana, nasıl bir duygu?
Vallahi güzel bir duygu. Misafirlerimiz gelmiş.
Hanım anamızın ata tohumlarını çekiyor TRT Haber.
Sevindik.
TRT Haber'de göreceğiz annemizi böyle giderse. Güzel bir haber olacak. İşte ata tohumu fasulyeleri.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hanım Tınastepe. Afyon Tınaztepe'de oturuyoruz. Soyadımız gibi o da Tınastepe.
Evet. Küçüklükten beri bahçe yapıyorsunuz, işte tohumlar ekiyorsunuz. Anlatır mısınız biraz?
Vallahi benim annem uğraşıyordu. Annemin de annesi uğraşıyormuş. Annemin anneannenin belki de ötesinden gelen tohumlar. Biz mesela her sezon saklayabiliyoruz, saklıyoruz tohumlarımızı. Ekebiliyoruz, yetiştiriyoruz. Yani işimiz gücümüz bahçe. Bahçeyi çok seviyoruz. Yabancı gördüğün alanda yabancı tohum yok. Hep atadan geriden gelen tohumlar.
Neler var o tohumlarda? Hangileri var?
Bizim siyah fasulyemiz var. Eşek fasulyemiz var. Ayşe kadın fasulyemiz var. Beyaz fasulyemiz var tekrar. Bunların hepsi geriden gelen mesela. Yabancı şey yok içinde. Hep birbirimize aktarmayla geliyor bu fasulyeler. Mesela tohum satın almıyoruz biz. Hep kendi ürettiğimizin tohumlarını üretiyoruz şu anda. Yabancı tohum yok yani.
Peki nereden sana kadar ulaştı? Annen, anneannen ne kadar zaman en azından?
Annem 90 yaşında vefat etti. Yeni vefat etti. Mekanı cennet olsun. Onun da annesinden, belki de onun da annesinden bilmiyoruz şu anda. Ondan bu tarafa gelen şu serüvenine baksan yani 100 yılı aşıktır tahminim yani. 100 yılı aşıktır bu tohum. Da kaybetmedik, kaybetmiyoruz. Ne olur ne olmaz diye öbür seneye de mesela bu senenin tohumunu öbür seneye ekip bitirmiyoruz. Mesela hayvan giriyor, bir şey oluyor bizim mesela belli. Ertesi seneye de saklıyoruz. Mesela bu seneninkini öbür seneye, öbür seneye de kullanabiliyoruz. Şişi kavanozlarda saklayabiliyoruz. Bazen koçanlarında saklıyoruz.
Öyle devam ediyor, döngü öyle dönüyor yani.
Gözün gibi bakıyorsun yani, öyle değil mi?
Vallahi bakmaz mısın onlara? Bak tabii bakıyorsun. Nereden bulacaksın?
Hı hı.
Katkı maddesi yok, bir şey yok. Tamamen doğal. Atadan gelen bir şey. Onlar bir miras gibi yani insana.
Evet. Peki o fasulyeleri kullandığın zaman, mesela yemek yaptığın zaman tadı nasıl, nasıl yemek yapıyorsun, ötekilerinden fark edebiliyor musun?
Bizim bu fasulyenin farkı şu. Biz bahçeden toplarız, kırarız, kapatırız. Domates seven yapar, sevmeyen yapmaz. Domates de üstüne kapayı veririz. Bir buharıyla pişen bir şey bu. Hayatta su kullanmayız biz fasulyeyi. Su olayı yoktur bizim fasulyede.
Lezzet fark ediyor mu peki?
O lezzeti bir numara. Öbür fasulyeler yemezsiniz, bunun tadını alsınız. Biz fasulye mi yedik dersiniz. Öyle bir yani tadı güzel.
Hiçbir katkı maddesi yok, tamamen.
Yok oğlum. Tamamen orada.
Hı hı.
Biz bu bahçelere gübre, sade koyun gübresi kullanıyoruz, hayvan gübresi. Alıp da o şey satın alma gübre hayatta bilmeyiz, atmayız da bahçelerimize.
Hı hı.
Tamamen mesela doğal. Koparıp dalından yiyebilirsin. Yıkamadan ye.
Hı hı.
Öyle yani.
Peki bu tohumlardan ne kadar ürün elde edebiliyorsunuz? Yani yüksek ürün ama veya düşük ürün ama lezzetli mi oluyor? Nasıl oluyor?
Bak oğlum şöyle anlatayım. Eski tohumlarda yüksek oran diye bir şey yok. Nereye sorarsınız sorun. Eski tohumlarda yüksek. Ha şimdi ekiyorlar bir kasa domates, bir öncek fasulye, yalan. Eski tohumlarda yani olduğunca mesela az döker, öz döker. Sen ondan mesela bir şey, bir fasulye pişirsin, bir tane tüp harcasın, buna git 2 dakikada ölür. Saat tut 15 dakika.
Nasıl piştiğini anlatın bize.
15 dakika. Nasıl demin anlattığım gibi kırıp sade fasulyeyi kırıp koyup kapatacaksın. Bir kere harmanla yeter o ona. Biz öyle.
Ne kadar sürüyor peki pişmesi?
En fazla 20 dakika. Kısık ateşte koyuyoruz canım. Kısık ateşte olursa mesela kısıveyin yarım saat oluyor.
Hı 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 hı.
Kısık ateşte.
Peki yiyenler nasıl, ne gibi tepki alıyorsunuz?
Yiyenler mesela bizim dağ evine gelenler biliyor. Lezzetini de biliyorlar. Mesela çok olumlu şeyler söylüyorlar. Biz fasulye yememişiz şu ana kadar. Aynen öyle.
Hı hı.
Bütün fasulyeleri, fasulyelerin bir bölümünü, tohumlarını bir dahaki senelere de saklıyorsunuz değil mi?
Saklıyoruz.
Hı hı.
Bak şöyle anlatayım. 2 senelik tohum saklıyoruz biz. 2 senelik. Mesela bir sene ekip bitirmiyoruz. Yani olur da hayvan girer bir şeye, daha tohum elinde kalmaz. Onu bir öbür seneye de saklıyoruz o tohumdan.
Hı hı.
Öyle öyle idame ettiriyoruz her şeyi.
Peki ürünlerden tohum da elde ediyor musunuz?
Ürünlerden alıyoruz satı tohumu.
Hı hı.
Ürünlerden alıyoruz tohum. Mesela ben 6-7 sırık, bunlar sırık da mesela 5, 6, 7 sırık bırakırım. O komple tohuma kalır. Onu komple tohum alırım, onu toplamam. Öbürlerini toplarım, onu toplamam. O şekilde yani. 7-8 sırık, 10 sırık almam orayı, orayı toplamam. Onlar komple tohuma kalır.
Oldu, çok teşekkürler.
Bir şey değil kuzum sen.
Sağ olasın.
Teşekkürler teyzem. Ağzına sağlık.
Tamamdır.
Ulan videoda mıyız? Gitsene koyunların yanına.
Hı, köpek geldi abi bir anda.
Tamamdır. Teşekkürler.
Hı.
Evet, ne gibi kolaylık sağlıyor size?
Yani bir nevi koyunlarımızı drone ile yönetiyoruz. Yani koyun nerede merak olmuyor veya koyun gittiğinde eve gelecekse drone ile eve getiriyorum koyunları.
Yani bir çoban <laughs> diyebilirim yani.
Metin abi. Oradan kovsana bu tarafa gelsin bir.
Herkesin de bu teknolojiden yararlanmasını isterim. Yani kolay. Dediğim gibi yani bütün koyun işimizi görüyor. Güdümünü yapıyor, yaylımını yaptırıyor. Gitti, uzaklaştı, eve gelmesi gerek. Gidiyorum drone'la buluyorum. Onları yönlendirip eve de getirtebiliyorum drone'la.
Bu şekilde yönlendirme yapabiliyorsunuz yani, değil
Ben çekeyim, sen onu çevirsene.
Evet.
mi? Peki ne kadardır kullanıyorsunuz drone'u zaman anlamında?
Yaklaşık 9 aydır falan kullanıyorum. Önceden korkuyorduk biz, hani bilmiyoruz ki drone'u. İlk geldiğinde bile tereddütte kaldık. Bunu nasıl uçuracağız biz? Nasıl görüntü alacağız biz? Ne yapacağız gibisine ama gerçekten şuna inandık. Böyle bir çiftçilik yapıyorsan, hayvanınız varsa, meradaysanız bir tane çantanızda drone'unuz olması gerekiyor. İş yükünü azaltır. Komşulara da yardımcı oluyorum bazen, soruyorlar, İlkay bir tane bizim hayvanımız yok. İşte bakabilir misin, kayboldu, nerede? Gidiyorum, onların hayvanlarını da bulmasında yardımcı oluyorum. Koyunu kaybolanlar oluyor, iletişime geçiyoruz, drone ile kontrol ediyorum, bakıyorum. Yani herkese de faydalı olmaya çalışıyoruz bu konuda. Zor bir şey değilmiş aslında, kolaymış. Biz de zor sanıyorduk. Kolaymış ama çok güzel.
Peki sizi böyle gören öteki çobanlar ne diyor size? Nasıl tepki veriyorlar?
Drone'lu çoban diyorlar. <laughs> Artık gitmiyorum ya. Bana da diyorlar biz çobanlar arasında otururken, çay içerken, yemek yerken ya hani bizim koyunda bir çay versen bak gidiyor. Kalkmayalım. Zaten bu işin şeyi odur. Çoban ne zaman yemeğe oturduysa koyun hareketlenmeye başlar. O yüzden koyun hareketlense gitse bile böyle arkadaşlarımın, dostlarımın, oturduğumuz çoban arkadaşlarımın koyunlarını bile yönlendirip geri oturduğumuz yere getirtebiliyorum.
Peki nasıl yönlendiriyorsunuz drone'la? Mesela drone'u gönderdiğin zaman nasıl o algılıyor o hareketleri vesaireyi?
Drone'un sesinden ve hareketinden koyun korkuyor. Yani bana doğru gelecekse, koyun ters yöne gidiyorsa koyunun önüne indiriyorum drone'u. Otomatikman koyunlar ürküyor, geri kaçıyorlar. Artık kendi yönüme kaçırıyorum koyunları. O yöne bir daha gitmiyorlar. O yönler artık bir hareketlilik görüyorlar. Mecburiyetten ev yönüne veya kendine belirlediği yöne geliyorlar. Veya bir kanatlarına geçiriyorum. Kanadından önünü çeviriyorum. Arkasını itekliyorum. Arkadakileri kovalıyorum. Onlar da önü tetikliyorlar.
Size de çok büyük kolaylık oldu, öyle değil mi?
Çok büyük kolaylık. Yani dediğim gibi en büyük iş yükümüzü elimizden aldık. Yani drone bizim hayatımızdan belki çıkmayacak bir ürün haline geldi. Drone olmazsa bilmiyorum, çok zor.
Bir manaya eliniz ayağınız oldu, öyle değil mi?
Alıştık. Elimiz ayağımız her şeyimiz. Zaten bir çoban en çok şunu sevmez. Git koyun çevir gel.
Olayını kimse sevmez. Koyun gitti alıp geleyim olayını sevmezler. Drone'unuz varsa oturduğunuz yerde, evde, yani eşinizle dostunuzla muhabbet edin. Oturun 2 saat muhabbet edin. Koyun gitse bile yani 2 dakikada 1 dakika içerisinde o koyunu kendinize yöneltebiliyorsunuz.
Ne kadarlık bir mesafede tarayabiliyorsunuz? Hani onunla alakalı bir hesaplamanız var mı?
Tabii havada kullandığım drone havada 10 kilometre gidiyor kuş uçumu. Şu ana kadar istediğim her şeyi yaptım yani. Koyun ne kadar uzaklaşsa bile gidip o koyunu bulup eve getirebildim.
Hı hı hı. Anladım. Yani siz ne kadar uzaklaşsa gidebileceği yere kadar drone da gidebiliyor.
Gidebiliyorum, evet.
Hı hı.
Zor bir şey değil zaten. Ben zor olduğunu düşünüyordum ama çok kolaymış. İyi ki de tanışmışız. İyi ki de bu teknolojiden yararlanmışız. Zaten teknolojiler bizler için yararlanması için bizlere sunulan bir avantajdır. Yani bu yönde de giderek inşallah daha iyi dronlar çıkar. Ben göndermeden o kendi gider getirir falan. <laughs> İnşallah.
Evet. Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Uçlan falan dedim, hemen dedi ben dedi Türkçe konuşuyorum falan.
Evet, Halil'i TRT'ye aldık. Nasip olursa TRT'nin en küçük bireyi olacak.
O öyle, o bir şey.
Halil tut bakayım.
Ama şey yani diksiyon biraz
Ağzını tut.
Bir konuş bakalım mikrofona.
küçükken
Konuş bakayım mikrofonu.
Bir şeyler söyle bize.
oturuşuyor ya.
Ama Almanlar ona önem gösteriyor. İlk önce diyor ana dilinizi öğrenin
Mikrofona bir şeyler söyle.
Ya bak bak bak.
diyor, ondan sonra diyor Almanca öğrenin.
Halil.
Çünkü hani
Öyle mi?
Bırak bakayım.
tabii.
He.
Dur dur. <laughs> Dur dur dur.
Yani ilk önce ana dilin, yani sonuçta öbür dili öğrenmek için ana dilini bilmen lazım ki öbür dili öğrenesin.
Gel gel gel. Hop. Hadi konuşalım.
Evet, evet, evet.
Biraz röportaj yapalım seninle hadi.
Hadi konuş bakayım Halil.
Önemli olan o.
Hadi.
Halil.
Ya şimdi bile mesela benim çocuk geçen şey muhabbeti
Babana bir seslen ya. Baba de bari hadi.
Bay bay de, bay bay de.
yapıyor. Ben diyor başbakan olacağım diyor.
Bir baba de baba.
Bay bay de.
Şimdi diyorsun ya diyoruz Türkiye'yi mi başbakan olacaksın değil mi?
Hadi babayı da kabul.
Almanya'yı mı başbakan?
Yine güzel dop dolu bir dağda yaşam ailemizde bir video ama bu sefer TRT'den Selahattin abimiz gelmiş, Kadir abimiz gelmiş. Yani sesimizin her yerde duyulduğunu bir kez daha görmüş olduk. Selahattin abimle de dronlu çoban yaptık. Süper çobanı bizim tanıttık. Biliyorsunuz onun adı Süper Çoban. Abi. <laughs>
Evet, bizim için çok keyifli bir iş oldu. Aslında özellikle böyle doğal yaşamı anlatan videoları çekiyorsun ve onlar çok izleniyor. Biz de mesela bize de geliyor bazen. İşte seninle bir haber yapmak istediğimiz zaman birileri yanımızdayken soruyorlar. Aa işte İlkay mı, biz onu takip ediyoruz falan diyenler çok oluyor. Açıkçası biz de seni tanıdığımız için hani mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz.
Mutlu oluyoruz değil mi?
Bugün de çok güzel bir haber çektik.
Evet.
Daha iki haber çektik. Özellikle o drone'lu çoban işi çobanların biraz daha bu teknolojiye ayak uydurması için oldukça önemliydi. Sen de bunu hani çobanlar için güzel bir yenilik olmuş. Özellikle seninle başlıyor bu iş. Ve uzun süre yani Yaklaşık bir senedir de 9 aydır da yapıyorsun. Gerçekten de güzel bir haber oldu bizim açımızdan da. Hem bu bölgeyi tekrar gelmiş olmak gerçekten keyif verici. Bu doğayı görmüş olmak. Aynı zamanda senin de buradaki çalışmaların işte koyunlarla olan, o sürülerle olan ekimler olsun, drone olsun. O da bizim için keyifliydi. Çok güzel bir gün ve çok güzel bir haber oldu bizim açımızdan. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi?
Misafirperverliğin için de çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi?
Gerçekten de bizim için keyifli bir çekim oldu. Umarım hani daha güzel çekimlerde, bunun gibi çekimlerde birlikte tekrar görüşürüz. Çok seviniriz.
Kameraman da Kadir abim. İkinci kez görüşüyor abimle de.
Aynen. Ya doğada yaşam haberleri ben çok seviyorum.
Abi
Yani görselleri de böyle kayıt altına alırken çok keyif aldım ben. Yani kamera arkasında ne oluyorsa, kamera önünde ne oluyorsa kamera arkasında da aynı doğallıkta şeyler var. Yani biz de yansıtmaya çalıştık buradaki yaşamı. Çok güzeldi. Sizleri tanımak da bize mutluluk verdi yani o anlamda.
biz de çok mutluyuz abi. Biz zaten her zaman diyorduk. Biz unutulduk, unutulduk, unutulduk. Bizi ne zaman görecekler? Allah razı olsun. İşte işini iyi yapan zaten yolunda gidiyor.
Eyvallah.
Yani biz zaten Dağda Yaşam ailesi eskileri anlatmaya çalışan bir aileyiz. Eskileri anlatırken de böyle yenileri tanıtmak da bizi mutlu ediyor açıkçası burada.
Evet.
İnsanlara örnek olabiliyorsak ne mutlu bize.
Açıkçası ben burada mesela biz çok haberlere vesaireye gidiyoruz. Burada asıl benim hani mutlu olduğum şey doğal ortamın gerçekten de burada oluyor olması. Yani bazı şeyler mesela ekranın önünde gösterilebilir ama ekranın arkasında farklı şeyler olabiliyor. Ama burada tamamen doğal bir şekilde yapıyorsunuz birçok şeyi.
Neyse o gösteriliyor yani.
Neyse o. Yani bir sentetik bir durum yok veya
Gerçekçi bir şekilde.
Evet.
sadece ekranın önünde gösterip ekranın arkasında bambaşka bir hayat değil. Burada ne hayat varsa onu yansıtmaya çalışıyorsunuz. Ve biz de işte bugün de onu gerçekten de yerinde gördük. Hani çekimimizi zaten yaptık ama aynı zamanda o doğal yaşamı da sizin nasıl devam ettirdiğinizi görmek de ayrı bir keyif vericiydi.
Çektik.
Her zaman bekleriz abi. Bir kapınız var Afyon'da.
Eyvallah, eyvallah.
Buradan geçerken uğramazsınız, darılırız, güceniriz.
<laughs> Ben bundan sonra arayacağım.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs>
<laughs> Direkt zaten.
Her zaman her zaman bekleriz yani her zaman.
Her zaman buyurun gelin. Zaten Dağda Yaşam ailemiz biliyor. Bizde içerik çok çobansız sürü, motorlu çoban, <laughs> süper çoban, çok yani bin bir içerikler dolu. Allah'a şükür de her zaman da Türkiye'ye izleyenlere bir şeyler aktarmak zaten her zaman bizim hedefimiz.
Alabilir.
Ama doğal olarak, iyi olarak bunu da başardığımıza zaten inanıyoruz.
Bekleriz abi.
Her zaman haber için abi şöyle diyeyim,
İnşallah başınıza bela aldınız o zaman, öyle diyelim yani. <laughs>
Biz hep geleceğiz.
haber için değil, gezmeye de gelebilirsiniz.
Ama bir gün gezmeye gelin.
Yani
Haber için değil.
İnşallah, inşallah, inşallah.
her şey iş için değildir abi. Otururuz, sohbet
İnşallah.
Haber için gelmeyin bir gün.
ederiz.
Bir çay içmek yeterli şurada
Evet.
<laughs> Her zaman o ne demek abi?
ya. Bir sohbet şuradaki yani.
Yani bu özellikle bu ortam hani ben işte Kadir Antalyalı, ben Sivaslıyım. Yani açıkçası ben burada kendi babamın, annemin işte geldiği yerleri, geldiği toprakları burada hissettim tekrar bir şekilde. O da hani ayrı bir duygu verici bir durumdu.
Oyunları da
Bunu da söylemek isterim.
Çok teşekkürler.
Buradan da o zaman TRT Haber'e, TRT'ye sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun bizleri görüntüler önüne çıkarttıkları için, tanıttıkları için. Ya Rabbim herkesin işini gücünü rast gelsin diyelim. Allah'a emanet olun diyelim. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi Dağda Yaşam sucuklarının yaptığımız yere geldik. Her çarşamba Recep'le buraya gelip siz sevdiklerimize bu Afyon sucuklarından, kendi imal ettiğimiz sucuklardan sizlere iletiyoruz. Dağda Yaşam sucukları şöyle, yani bunun mutluluğu da ayrı bir şey.